Doğan Dış Ticaret'in katkılarıyla.
Kira artış oranı nasıl hesaplanır?
Tabii, kira artış oranı Borçlar Kanunu'nda çok açık bir şekilde tanımlanmıştır. Bir kira sözleşmesi mevcut kira sözleşmesi süresini doldurduktan sonra uzama süresi için ancak ve ancak TÜFE'nin 12 aylık değişim oranı kapsamında arttırılabilir. Burada tabii çok kafa karıştırıcı bir ifade var. TÜFE'nin 12 aylık değişim oranıyla TÜFE oranı karıştırılabiliyor. Yani mevcut açıklanan TÜFE, mesela 2022 Mayıs ayı başında açıklanan %69 ama TÜFE 12 aylık değişim oranı %34,46. Kira artışlarında dikkat edilecek olan temel kavram TÜFE 12 aylık değişim oranıdır. Ve bu bir kira sözleşmesinin 5. yılının sonuna kadar zorunlu olarak uygulanması gereken orandır. 5. yıldan sonra ise kiracı ve mal sahibi kendi arasında anlaşmak zorundadır. Anlaşamazlarsa mal sahibi kira bedelinin tespiti için sulh hukuk mahkemesine dava açabilir.
Ev sahibi yasal sınırın üzerinde kira artışı isteyebilir mi?
Ev sahipleri mevcut 1. yıl ile 5. yıl arasında 5. yıl dolana kadar herhangi bir şekilde TÜFE 12 aylık değişim oranını geçecek şekilde bir artış veya ara zam talep edemezler. Türk hukukuna göre bir kira sözleşmesi bitip uzama yılları başladığında uzama süresi içerisindeki temel oran TÜFE'nin 12 aylık değişim oranıdır ve her kiracı kendi sözleşme dönemine bakarak o dönemden bir ay önceki TÜFE 12 aylık değişim oranını her ay başında açıklanan o değişim oranını dikkate alarak kira bedeline uygulayarak kira artışını yapacaktır. Bunun dışındaki bir artışı kabul etmek zorunda değildir. Örnek vermek gerekirse bizim 1 Ocak 2022 tarihinde bir kira sözleşmemiz var. Bu sözleşmemiz bir yıl 31 Aralık 2022 tarihinde sona erecek. Bu kapsamda bir yıllık kira sözleşmesi yaptığımız için 2023-2024 döneminde temel artışımız Aralık ayı için açıklanan Ocak ayının başında, yani 24-23 yılının başında açıklanacak olan 2023'ün Ocak ayının başında açıklanacak olan TÜFE 12 aylık değişim oranı olacaktır. Burada kiracı diyelim ki 1000 lira kirayla oturuyor. Aralık ayının 2022'sinde o gelişen TÜFE değişim oranı da %40 oldu.
Mevcut kira artış oranını kiracı 1000 bölü %40 yani 400 TL, 1400 TL olarak kira bedeline yansıtacak ve 1400 TL'yi Ocak ayı itibariyle bir yıl süreyle mal sahibine ödemeye devam edecektir. Ancak mal sahibi kiracısına gelir. Sen mevcut kira sözleşmesi kapsamındaki TÜFE %40'ta kaldı. Enflasyon %80-90 her neyse. Bir de ki çok ciddi bir de artış var piyasada. Ben bunun 3000 lira olmasını istiyorum derse bunu kiracının kabul etmesi diye bir zorunluluk yoktur. Kiracıya yine ara zam, işte biraz önce de 1 Ocak'ta dönecek demiştik. 1 Ocak'tan sonra Mart'ta geldi. Dedi ki ben ara zam yapmanı istiyorum. Yine kiracı o 1400 TL'yi 1 Ocak 2023 ile 31 Aralık 2023 arasında ödemeye devam edecektir. Her kiracı için kendi kira sözleşmesinin başladığı tarihten itibaren bir ay önceki açıklanan TÜFE'ye göre değişim oranını dikkate alarak artış yapılacaktır. Kiracı asla ve asla bunun üzerinde bir artışı tekrar etmek gerekirse 5. yılın sonuna kadar kabul etmek zorunda değildir.
Ev sahibi kendisi oturmak istiyorsa kiracıyı çıkartabilir mi?
Ev sahibi kendi kiracısını ihtiyaç sebebiyle çıkarabilir. Kanunumuzda haklı sebeple tahliye nedenlerinden bir tanesidir. Ki ama tahliyenin ihtiyaç sebebiyle olması halinde kiracıya mutlaka bu konunun bildirilmesi makuldür.
Ne kadar süre önce bildirilmesi gerekir?
En az bir ay önce bildirilmesi gerekir.
Hı hı.
Eğer bu sözleşme henüz daha hiç uzamamışsa bunu bildirmek zorunda değildir ama. Bunu özellikle vurgulayalım. Yani bir yıllık bir kira sözleşmesi yapıldı ve birinci yılın sonunda ihtiyacı oluştuysa mal sahibinin ihtarname göndermesine gerek yoktur. Doğrudan süre dolduktan sonra bir ay içinde davasını açabilir. Ama uzama sürelerine geçmişse kira sözleşmesi, mal sahibinin mutlaka kiracısına en az bir ay önce ihtarname göndererek o yere ihtiyacı olduğunu, o yere kendisinin de değil, kendi aile efratlarından belli bir kısmının, o da kimdir? Anne baba, çocuklardır. Ve bunlara ihtiyacı varsa veya bakmakla yükümlü olduğu kardeşi varsa, orada kardeş belli bir kritere tabidir. Bunlar varsa ihtarname yoluyla birinci yıl henüz dolmuşsa ihtarname olmadan bir ay içinde dava açarak ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açabilir. Ancak ihtiyaç sebebiyle tahliye davası haklı görülür ve mal sahibinin gerçekten de ihtiyacı olduğu mahkeme tarafından kabul edilirse artık o taşınmaz 3 yıl süreyle herhangi bir şekilde kiraya verilemez. Bunun kiraya verildiği mal eski kiracı tarafından tespit edilir ise kiracının ödemiş olduğu son kira bedelinin bir yıllık karşılığı kiracı tarafından tazminat olarak alınır.
Ev sahibi hangi hallerde kiracısını çıkarabilir?
Türk hukukunda haklı sebeple tahliye çok açık bir şekilde tanımlanmıştır. Bunun bir takım maddeleri kanunda yazılmıştır.
Tahliyelerden bir tanesi ihtiyaç sebebiyle tahliyedir. Kişinin kendisinin veya yakın derecedeki akrabalarının veya bakmakla yükümlü olduğu kişilerin tahliye taşınmaza ihtiyacı olması. İkincisi edinim sebebiyle tahliyedir. Kişinin taşınmazı satması ve yeni malikin o taşınmaza ihtiyacı olmasıdır. Üçüncüsü tahliye taahhütnamesidir. Kişinin tahliye taahhütnamesi düzenleyerek kiracısına imzalatması ve o sürenin sonunda tahliye ettirmesidir. Bir kira döneminde iki haklı ihtar, yani kiracı sorunlu bir kiracıysa ve bir kira dönemi bir yıl içerisinde mal sahibi tarafından kira bedelini ödemediği için iki defa ihtara maruz bırakılmışsa bu bir tahliye sebebidir. Kiracı temerrüt sebebiyle beşinci sebeplerden bir tanesi. Kiracı mecbur mevcut 30 günlük ödeme süresi içerisinde kendisine gönderilen ihtarnamede belirtilen 30 gün içerisinde kirasını ödemediyse temerrüt sebebiyle tahliye edilebilir. Bir altıncı sebep, kiracı taşınmazı kötü niyetli kullanmış, uyuşturucu satılması, kriminal amaçlı, fuhuş amaçlı ve benzeri sebeplerle kullanımına sebebiyet vermişse, yani sözleşmeye aykırılık haline getirmiş, artık çekilmez hale getirmişse sözleşmeyi tahliye ettirilebilir. Ve tabii ki çok önemli maddelerden bir tanesi yeni Borçlar Kanunu'na eklenen bir kira sözleşmesi süre bittikten sonra 10 yıl uzamışsa, yani bir bir uzama süreleri 10 yılı tamamlamışsa artık mal sahibi kiracısı tahliye edebilir. Bu tahliye sebeplerinden herhangi birisi yok ise kiracının sözleşmesinin sadece süresinin dolmuş olması Türk hukukunda mal sahibine kiracıyı tahliye etme hakkı vermez.
Kira sözleşmesi nasıl yapılır? Sözleşme yaparken nelere dikkat edilmeli?
Şimdi Türk hukukunda kira sözleşmesi yazılı yapılmak zorunda değildir. Noterden düzenlenmek zorunda değildir. Sözlü kira sözleşmesi de yapılabilir. Tabii ki bunun en büyük sorunu sözlü kira sözleşmesinin ispatta ortaya çıkacaktır. Ne zaman yapıldığı, ne zaman ödeneceği, kira bedellerinin ne zaman arttırılacağı konusunda sorun çıkarabilir. Ama kira sözleşmelerinin genel olarak biliyorsunuz teamülü yazılı olarak yapılmış olmasıdır. Mevcut kiracı ve mal sahibi arasındaki kira sözleşmesinde kiracıya mevcut kira sözleşmesinde bir takım yan giderleri ödeme yükümlülüğü, yani aslında ödemekle yükümlü olmadığı giderleri ödeme yükümlülüğü getirilemez. Ne gibi? Mesela emlak vergisini öde denilemez. Bunun gibi yükümlülükleri mutlaka kiracı tarafından tespit edildiğinde çıkarılması gerekir. Kanuna aykırı sözleşme yapılamaz. Bir gün ben burayı satacağım çık denilemez. Mevcut taşınmazın içine tahliye taahhütnamesi şart olarak konulamaz mesela. Bunun gibi şartlar varsa kiracının bunu kabul etmemesi gerekir. Yine TÜFE 12 aylık değişim oranı üstünde bir artış oranı belirlenemez. Kiracıya haksız şartlar yöneltilemez. Yani kanuna aykırı yapamayacağı, edemeyeceği işler hükümlenemez. Yani taşınmaz ayıplı hale geldiği halde, örneğin ayıplı hale geldi çıkamazsın gibi bir madde konulamaz. Kiracıya asla muacceliyet şartı getirilemez. Ne demek bu? Bir kira dönemini, bir kira ayı içerisinde bir ayı ödemezsen tüm kiralar ödenecektir şartı hukuken getirilemez. Bunlar artık geçersiz kabul edilmiştir. Yine taşınmazı erken tahliye edersen 8 ay kira ödeyeceksin, 10 ay kira ödeyeceksin denilemez. Bunlar dikkat edilmesi gereken hususlardır. Mevcut taraflar arasında bunun dışında sözleşme serbestisi ve iradesi kapsamında her türlü şart düzenlenebilir ve konulabilir. Bu bir sözleşmedir nihayetinde ve para borcunu ihtiva eden bir sözleşmedir. Bu çerçevede de bu konulara kiracıların dikkat etmesi yeterlidir.
Kira sözleşmem doldu, sözleşmeyi uzatmadık ne olur?
Kira sözleşmelerimiz biraz önce de bahsettiğim gibi bizim hukukumuzda asla kendiliğinden sona ermez. Yani Türk hukukunda ben bir yıllık kira sözleşmesi yaptım. Bir yıl bitti, şimdi mal sahibiyim, çık diyemem. Türk hukuku haklı sebeple tahliyeye dayalı bir hukuktur. Birinci kira yılı bittiğinde eğer biraz önce saymış olduğum tahliye sebeplerinden bir tanesi eğer yok ise kira sözleşmesi kendiliğinden bir yıl uzamaya başlar. Ve bu uzamaların toplamı da 10 yılı geçtiği takdirde artık mal sahibinin orada dur deme hakkı vardır. Ama dur demezse de her uzama dönemi birer yıl olarak uzamaya Türk hukukunda devam eder.
Bir yıllık sözleşme süreci dolunca ev sahibi kiracıyı çıkarabilir mi?
Hayır, çıkaramaz. Çıkarabilmesi için biraz önce söylemiş olduğumuz tahliye sebeplerinin bir tanesi en azından elinde olmuş ve hak edilmiş olması gerekir. Bunlardan birisi yoksa sadece ve sadece sürenin dolmuş olması tahliye yeterli değildir.
Ev sahibi kiracıyı ne kadar sürede çıkarabilir?
Tahliye sebepleri oluştuğu takdirde açılacak davanın türüne göre eğer bu bir icra mahkemesinde açılacak olan icradan kaynaklı, yani temerrüt nedeniyle icradan açılacak olan ihtarlı ödeme emrine dayalı bir takibe dayalı bir tahliye talebi varsa bu 6 ayla 1 sene arasında tahliyeyi sağlatabilir. Ama kiracı düzgün ödüyor, tahliye konusunda yani ödeme süreci şeyini düzgün yönetiyor, artışını düzgün yapıyorsa mal sahibinin açacağı diğer davalar, yani işte her türlü ihtiyaç sebebiyle tahliye, edinim sebebiyle tahliye, iki haklı ihtar sebebiyle tahliye, sözleşmeye aykırılık sebebiyle tahliye gibi hallerde bunların hepsi için mahkemeye dava açtığında mahkemedeki tahmini süre alt derece mahkemesi olan sulh hukuk mahkemelerinde tahminen 1-1,5 sene, yine istinaf mahkemesinde de 1-1,5 sene, yani tahminen 2 yıl civarında sürecektir en az.
Bu dönemde çok satışlar oldu. El değiştirdiğinde kiracı ne kadar sürede boşaltmak zorunda?
Şimdi edinim sebebiyle tahliyede yeni edinen mal sahibinin iki tane hakkı vardır, seçimlik hakkıdır. Birincisi edindiği tarihten itibaren, tapu tarihinden itibaren kiracının eline bir ay içinde geçmek şartıyla ihtarname göndermesi gerekmektedir. Ve bu bir ay içindeki ihtarnamede ya kira sözleşmesinin sonunda tahliye etmesini istemesi ya da 6 aylık süre vermesi gerekir. Burada seçimlik hakkın getirilme sebebi hangi sürenin daha yakın olduğuyla alakalı. Yani mal sahibinin avantajını hangisinin geldiğiyle ilgilidir. Bunlardan birini tercih ettiğinde ya sözleşmenin, yani eski sözleşmenin devam ve bitiş tarihi ya da 6 ay süre verir ve 6. ayın sonunda dava açabilir. Her iki halde de kiracı çıkmazsa mal sahibi mecburen dava açarak tahliyeye yönelmesi gerekir.
Hı hı. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır? Ben çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, güzel bilgiler verdiniz. Bir de eklemek istediğiniz şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendimi kısaca tanıtmak istersem ben Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı Avukat Ali Güvenç Kiraz.
Evet.
Gayrimenkul hukuku konularında çeşitli platformlarda hem ders hem bilgi hem de bildirimler yapmaya çalışıyorum. Uzmanlık alanım da bu. Bu çerçevede kira ve kiracı mal sahibi ilişkileri konusunda ben Ekonomist TV'ye çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda da sizlere çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Herkese çok teşekkür ederim.
Doğan Dış Ticaret sundu.